Bir tane sağlam bir şey bırakmamış. Hepsini almış gitmiş. 25'i gibi, ocağın sonu gibi ben buraları kontrol ettim. Kontrol ettiğimde her şey sağlamdı, yerli yerindeydi. Şubat'ın başlarına doğru ortalarında kontrole geldiğimizde burası çalınmış. Bu hale gelmiş, hiçbir şey kalmamış. TEDAŞ'ın saatine orası ya. Burası DS'ye ait. Mülk sahibi DS'yi ama işletmesi Sulama Birliği'ne ait. Bu kamuya olan bir zararımız. Şu anda 5 tane panomuz komple çalındı, boşaltıldı. Kimisi panoyla birlikte götürmüş. Kimisini saatini almış, kabloları kesmiş gördüğünüz gibi. Şu andaki zararımız 300 bin lira. Trafolardan korkuyorduk. Trafoları her yıl sezon bittiğinde indirip evimize götürüyorduk. Kooperatifin olduğu binaya, emniyetin yanına koyuyorduk. Trafoları götürdük ama şimdi de panoları ve sigortaları komple almışlar. Kabloları kesmişler. Şu anda şuradan kesmiş. 2 metre, 2-2,5 metre bir kablo almış buradan. Gördüğünüz gibi. Bu kablo onun bir işine yaramıyor ama bize maliyeti 20 bin lira.
Kabloların bir şeylerini alsana eline.